Altın kızlar, bakın ben neredeyim. Tam benlik işte. Oh, serin serin, ferah ferah. Bakın burada da dere var. Yazın sıcak oldu mu gideceğim dereye. Evet. Aha. Osman Top Sakal orada. O kadar yolları geldim tabii ki. Belediye bekle, onu bekle, bunu bekle. İyi, buralara girdim mi böyle işte. Zannetmeyin seraları güzeldir. Çiçek çiçek öyle filmlerde insanların yüzünü gözünü boyuyorlar ki çiçekli. İşte seradır, yok çiçekçidir. İyi, çiçekçilikten berbat iş yok. Ha böyle bir iş işte, böyle çamur. Bak aha. İyi ıslanıyorlar bunlar, büyüdüler baya. Büyüyün büyüyün, sizi ben dikeceğim, büyüyün. Aferin size. Aferin size, büyüyün. Gidelim bakalım. Osman Topsakal içeride. Evet. Evet, sonunda zirveye ulaştım.
Ya neydi dedim, sel mi aldı bunu ya?
Ya yol çok geç geldim buraya, inerim aşağıdan. Nihat Usta'ya kadar indim halbuki. Cemil Usta mıydı? Ha, Cemil Usta'ya gittim. Nihal Usta, Nihat Usta'da inmem gerekiyordu da.
Hmm.
Bayağı yürüdüm geldim ama oradan buraya da bayağı yol var. Arabadan gittik. Çabuk gittik. Bak abi, çizmelerin eşi. O kadındaydı da bunlar istiyoruz. Sema'nın onlar. Senin abin verdi onları.